İyi günler değerli izleyenler. Bir Sektörel'de daha sizlerleyiz. Bugün İstanbul'un yeni ilçelerinden Başakşehir konumuz değerli izleyenler. Başakşehir'in tarihi, yerel gazetesi, belediye ve muhtarlık hizmetlerini Başakşehir'in mahalle muhtarı aynı zamanda Haberşehir Gazetesi kurucularından Fatih Mehmet Yıldırım'la konuşacağız. Hoş geldiniz efendim öncelikle.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Merhabalar. Hayırlı olsun programımız.
Çok teşekkürler. Ee, öncelikle bugün e, Müslüman aleminin Mevlid Kandili'ni de kutlayalım.
Evet.
Ee, bugün Mevlid Kandili. Ee, şimdi Başakşehir demişken e, son on yılda hızlı bir değişim ve gelişim içerisinde Başakşehir. Siz de Başakşehir'in Başakşehir Mahallesi'nin muhtarısınız aynı zamanda.
Evet.
E, Haberşehir Gazetesi'nin de kurucularındansınız. Başakşehir'i tanıyarak başlayalım dilerseniz. E, yeni bir ilçemiz Başakşehir.
Evet, Başakşehir'i şöyle tanıyabiliriz. Başakşehir gerçekten e, sizin de sunduğunuz gibi genç, dinamik bir şehir. E, Başakşehir bin dokuz yüz doksan altı doksan yedi yıllarında e, Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'in e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı olduğu dönemde e, insanların kooperatiflere hiç güvenmediği veya kooperatiflerin çok büyük sıkıntılar yaşandığı bir dönemde kurmuş oldukları, tabiri caizse aslında kooperatif usulüyle başlayan bir e, şehirleşme süreciydi. Yani şu anda Kiptaş olarak hizmet veren İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bir birimi Başakşehir bölgesinde bir konut projesi başlatmıştı. O zaman insanların kafasında hep şu vardı. Yani böyle toplu konut projelerinden hep çok çekmişti. Biz de bunun e, zamanında babam da aynı mağdurlarındanız.
Evet, mağdurları çoktu.
E, mesela ben o zaman hiç hatırl- unutmuyorum, hatırlıyorum. Ben girmek istedim, babam müsaade etmedi. Hayır oğlum, ben benim bir kere ağzım yandı, girmeyeceksin dedi ve girmemiştik o zaman.
Hı hı. Hala bile insanlarımız böyle bir düşünerek hareket ederler az gerçekten.
Maalesef. Evet ama e, gerçekten çok önemli bir şehrin temellerinin atıldığını o zaman belki e, çok iyi fark edememiştik ama gerçekten Başakşehir doksan altı doksan yedi yıllarında temelleri atıldığı günden sonra her gün, her geçen gün büyüyerek gelişti ve e, daha sonra evet, evet, evet.
Evet. Gerçekten inanılamayacak bir noktaya geldi.
Yani iki bin yedi yılı gibi de e, ilçe olmayı hak etti. Biz e, ilk olarak iki bin beş yılında mesela mahalle olduk.
Hı hı.
E, iki bin beş yılına kadar hala Küçükçekmece ilçesinin bir, e, bir mahallesi, hatta bir başka mahalleye bağlı. Ziya Gökalp Mahallesi adı altında bir başka mahalleye bağlıydık. Biz mahalle olduğumuz zaman müthiş bir e, sevinç oldu. Niye? Başakşehir bir başka mahalleden ayrılarak kendi başına mahalle oldu. Fakat üzerinden çok zaman geçmeden iki bin yedide e, yerel yönetimler yasasıyla birlikte ilçe oldu. E, yüz elli bin nüfusu vardı ilçe olduğunda. Şu anda üç yüz bine dayanan bir nüfusu var. Hatta üç yüz bini geçti, üç yüz otuz binler civarında. Ve e, Yani belediye başkanımızın veya işte e, il, ilçe koordinasyonlarında konuştuğumuz konular e, aşağı yukarı beş yıl içerisinde en az beş yüz bin nüfusu yakalayacak bir şehirden bahsediyoruz.
Hı hı.
Belki on yıl içerisinde, bu çok e, hiç afaki rakamlar değil, belki bir milyona dayanacak bir nüfusun olacağından bahsediliyor. Bunun geliş çünkü şu anda e, istatistiklere baktığımız zaman Başakşehir İstanbul'un en çok nüfusu artan ilçesi konumunda.
Gelişim devam ediyor çünkü.
Yani e, Kayaşehir diye yeni bir yapılanma oldu. Bir anda otuz bin e, konut oraya taşındı. Düşünsenize, yani otuz bin konutlu şu anda iller var.
İnsanların tercih etme nedenleri nedir diye sorsak, siz de e, Başakşehir Mahallesi'nin muhtarlığını yapıyorsunuz ve uzun yıllardır da Başakşehir'de ikamet ediyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
E, bu hızlı olarak insanların artması, e, yerleşimi neye bağlıyorsunuz?
Şimdi tabii birçok sebep var mutlaka ama e, birincisi bence düzenli şehirleşme. E, altyapı problemi olmayan e, ve düzenli bir şehirciliği insanların hepimizin e, özlemidir. E, maalesef e, Türkiye'de şehirleşme hiçbir zaman düzenli gelişemedi. Yani çarpık bir kentleşmeden yıllarca yakınırız.
Hı hı.
İstanbul'un birçok bölgesinde çarpık kentleşmeyle alakalı sıkıntılardan bahsederiz. Ee, Başakşehir'in belki en büyük avantajı düzenli bir şehirleşmeden, e, site hayatı, e, onun dışında tabii çok birçok etkenler var.
Hı hı.
Bunların başında mesela temiz bir havası var. Gerçekten Başakşehir bir e, Trakya'dan ve Şamlar ormanlarıyla birlikte o bölgenin havasını teneffüs ediyoruz. Çok nefis temiz bir havamız var. E, bu bir etken. E, insanların güven içerisinde kalmak istemeleri çok önemli bir etken.
Hı hı.
Gerçekten Başakşehir, İstanbul ilçeleri içerisinde incelediğiniz zaman emniyet verilerinden e, en az e, adli vakaların olduğu, hırsızlık, gasp, cinayet gibi e, yani onun adlarını bile ağzımıza almaktan hoşlanmadığımız bu terimlerin en az yaşandığı e, bölgelerin başında geliyor. E, bu tabii bizi mutlu ettiği gibi dışarıdan e, gelecek insanları da cezbediyor.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü insanlar artık çocuklarının sokağa çıkarırken, parkta, bahçede oynarken güven altında olmasını arzu ediyoruz. Maalesef şehir içerisinde kendi başına çocuğumuzu bırakın bakkala göndermeyi, aşağıdaki parka göndermekten imtina ediyoruz. Ama Başakşehir'de maalesef şey, bu çok tam tersi. Gerçekten huzurlu ve e, sağlıklı bir şehir.
Hı hı.
Bunların birçok nedeni var, sayabiliriz. Yani e, o yüzden e, Başakşehir'i seviyoruz.
Şöyle bir e, doksan beş yıllarına, doksan altılara gittiğimiz zaman, hatta doksan yedi doksan sekiz bile e, o noktalar e, boş arsalardan oluşuyordu.
Evet. Tabii.
Gerçekten hızlı bir değişim ve gelişim gösterdi. E, şimdi deprem ülkesi ülkemiz e, Türkiye.
Evet.
E, bu açıdan doksan dokuzdan sonra da yeni bir yerleşim yeri olduğu için Başakşehir, yeni binaları insanların tercih etmesi, depreme dayanıklı olması, bunlar da belki önemli.
Çok önemli bir noktaya teşekkür ederim, değindiniz. Gerçekten Başakşehir'in en büyük avantajlarından ve ilgi odağı olmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani bölgemiz o anlamda çok sert bir zemine kurulu, kayalık zemine kurulu bir bölge.
E, yani doksan dokuz depreminde mesela Başakşehir'in birinci ve ikinci etabı kurulu idi. Ben o yıllarda orada oturmuyorum ama e, abilerimden orada olanlar var ve e, şu anda muhtar olduğum için de o bölgede o zamanın insanlarıyla sohbet ederken mesela doksan dokuz depreminde ben Bahçelievler'deydim. Biz büyük bir sarsıntıyla uyandık ve yani en ağır uykumuzun olduğu anda bile çok büyük bir sarsıntıyla uyandık. Fakat Başakşehir'de insanlar bu depremi neredeyse hissetmediler. Bakın o dönemde orada yaşayan insanların söylediği biz bu depremi bile hissedemedik. E, gerçekten zemini çok sağlam. Şu anda bir takım e, projelerle alakalı harfiyatlar alınırken görüyoruz. Gerçekten e, makineler kıramıyorlar. Yani kayalık bir zemin üzerinde. Bu da çok ciddi bir etken oldu. İnsanlar tabii güvenlik derken sadece e, diğer güvenlikler değil.
Hı hı. Seçmeleri açısından.
Bu da bir insanın konutta oturduğu konutta depreme karşı güvenli olmasını arzu ediyoruz. E, böyle de bir etken var.
Hı hı.
Evet.
E, nüfus çerçevesi açısından hani eğitimli nüfus, e, Türkiye bir gelişmekte olan bir ülke.
Evet.
Başakşehir'de e, gelişmekte olan bir ilçemiz.
Evet. Evet.
E, nüfus çerçevesinde nasıl değerlendiriyoruz? E, genç nüfusun yoğunlukta olduğu, hani e, tinercilerden bahsettik, hani Allah korusun çocuklarımızı dışarı bıraktığımızda rahat edebileceğimiz unsurlardan bahsettik ve bunun Başakşehir'de olmadığından.
Evet. Evet. Evet.
E, o eğitimle, kültürle de alakalı olan bir durum mu?
Evet. Tabii, tabii. Şimdi biz tabii Başakşehir'i, ben bu arada biraz daha açmak istiyorum.
Hı hı.
Başakşehir'i biraz geniş bakarsak aslında Türkiye'nin bir özeti. Ee, yani benim bulunduğum, mahalle muhtarı olduğum bölge Başakşehir birinci etap, ikinci etap, Onurkent ve Oyakkent diye bir takım bloklardan oluşuyor. Bu bölge e, tabii sitelerden oluşuyor. Siteleşmiş bir hayat var. E, bizim yakın çevremiz dördüncü etap, beşinci etap bu şekilde sitelerin olduğu bir bölge. Fakat Başakşehir tabii tamamen burası değil. Başakşehir'in Türkiye'nin özeti dedim. Şöyle özetleyeyim. Mesela Başakşehir'de sitelerden oluşan bizim bölgemiz dediğimiz bölge orta ve üst e, gelir seviyesi olan e, ve genel kültür olarak da eğitim e, seviyesi olarak da üst seviyede olan bir bölge. Ama Başakşehir'in çok farklı bölgeleri de var. Mesela ara bölge diye tabir edilen Altınşehir, Şahintepe, Güvercintepe, e, Ziya Gökalp Mahallesi gibi buralar hala İnşallah oraların da biz bu hale geleceğine inanıyoruz ve e, bu konuda da e, böyle bir arzumuz var.
İstiyoruz diyorsunuz.
E, bu bölgede yaşayan insanlarımız da bizim insanlarımız ama e, inanın Anadolu'nun en ücra köşesindeki varoş diye tabir edilen e, bölgelerde yaşayan insanların çektiği sıkıntılar yaşayan insanlar da var. Son dönemde, son birkaç sene, e, senedir e, Başakşehir Belediye'miz yani kurulduktan sonra bu, bu çevrelerde ciddi bir hizmet gitmeye başladı. Ama onun öncesinde gerçekten çok geri kalmış, sokaklarında asfalt olmayan, ara, bırakın arabayla girmeyi, yürüyerek asla giremeyeceğiniz, arabayla giremeyeceğiniz bölgeler vardı. Şimdi tabii ciddi bir çalışma var o bölgelerde ama e, bir böyle bir ara bölgemiz var. Bir de e, insanların elit diye tabir ettiği, işte Bahçeşehir'de e, herkesin belki e, alamayacağı dairelerin, e, yüksek rakamlı dairelerin olduğu, villaların olduğu bir bölge var. E, ve de bir de sanayimiz var. Yani bu çerçeveden baktığımız zaman e, Başakşehir gerçekten Türkiye'nin bir özeti. Bunun şöyle de bir kanıtı var. E, ben istatistik verileri de biraz da işin içerisinde siyasi tarafımızda olduğu için istatistiklere bakıyorum. E, Türkiye genelinde yapılan seçimlerde siyasi iktidar, siyasi partilerin aldığı oranlarına bakıyorum.
Hı hı.
Başakşehir'e bakıyorum, aşağı yukarı birbirine özeti. Yani bugün iktidarı olan AK Parti yüzde elli almışsa Başakşehir ilçesi genelinde, altını çiziyorum. Mahalle olarak bizim mahallelerimizde belki çok daha yüksek olabilir. Biraz muhafazakar görülen bir bölge bizim Başakşehir ama ilçe genelini ele aldığınız zaman bakıyorsunuz Türkiye geneliyle aşağı yukarı aynı paralelde çıkıyor. Bu enteresandır. O yüzden ben diyorum Türkiye'nin özeti.
Hı hı.
Gerçekten her kesimden insan var e, ve huzur içerisinde yaşıyoruz. E, böyle bir ilçeden size profil olarak bahsedebilirim.
Hı hı. Evet, e, siz dernek başkanlığı yapıyorsunuz, gazetecilik, muhtarlık yapıyorsunuz.
Evet.
E, çok yönlü olarak Başakşehir'e hizmet ediyorsunuz.
Evet.
E, biraz muhtarlık tarafınızdan bahsedelim dilerseniz. Muhtarlık çalışmaları nasıl gidiyor, seçimleri nasıl kazandınız?
Evet. Evet.
E, halkın e, size olan ilgisi, alakası, sevgisi nasıl?
Evet.
Yanlı olacak belki şu an.
Yani tabii e, yok estağfurullah, estağfurullah.
<laughs>
Ya tabii şu var. E, yani insan insanın herkesin bir fıtratı var. E, bazı insanımız vardır, e, şeyi sevmez. Yani çok ilgi alaka veya kargaşa, e, çok yoğunluğu sevmeyebilir. İnsanların problemini çözmekten hoşlanmayabilir. Esnaftır, ticaret e, erbabı vardır. Kimisi memurdur. Ya biz böyle e, biraz sorunlu, yumaklı işlerden demek ki hoşlanıyoruz. Fıtratımızda bu var. Ben e, bölgemizde birçok dernekte yöneticilik yapıyorum. Bir, bir kısmında başkanlık ve başkan yardımcılığı olduğum dernekler var. E, sivil toplum dediğiniz zaman gerçekten e, yani dünyada aslında sivil toplum çok Türkiye'ye göre çok çok ileride. Bakın dünyada e, iktidarları e, ayakta tutan veya iktidarların gelip gitmesini sağlayan her zaman sivil toplum kuruluşlarıdır. İşte bugün Orta Doğu'da bile malumunuz işte Arap Baharı denilen hadise aslında bir sivil toplumun, yani o alt tabandaki o birleşmenin unsurlarından geliyor. Bu Avrupa'da da böyle, birçok yerde böyle. Fakat Türkiye'de sivil toplum yeni yeni gelişiyor. İnsanlar yeni belki bir takım sosyal projelere de bulunmaktan haz alıyorlar.
Hı hı.
Bu aslında bizim ecdadımızın ta peygamberimize dayanan yani İslam'ın getirdiği ölçüler içerisinde sivil toplum hep var. Yani insanların yarasını sarma, onlarla birlikte hemhal olma bizim aslında doğamızda olan bir şey. O yüzden e, ben de bu şeyi, bu yönünü sevdiğim için e, muhtarlık hizmetlerini de biz bu yolla zaten kendiliğinden gelişmiş oldu. Ben yoksa aklımda muhtarlık yoktu. iki bin beş yılında arkadaşlarımızın tavsiye üzerine e, beni aday yapmak istediler. Ya olur mu olmaz mı derken e, çok yoğun bir seçim çalışmasında bulunduk.
Hı hı.
Ve iki bin beş yılında muhtarlık kazanmış oldum.
Şimdi e, muhtarlığa devam edeceğiz. Aynı zamanda sivil toplum e, kuruluşlarının birleşmesi olarak çok güzel faaliyetleriniz var.
Evet. Evet.
Bunları da konuşacağız. Kısa bir reklam arası var. Ardından devam edeceğiz.
Peki.
Evet, Fatih Mehmet Yıldırım'la sohbetimiz devam ediyor. Başakşehir'in e, mahalle muhtarısınız. Başakşehir Mahallesi muhtarı, aynı zamanda Haberşehir Gazetesi. Şimdi bu gazeteye gelmeden önce sivil toplum kuruluşları olarak çok önemli bir projeye imza attınız.
Evet.
O süreçten bahsedelim isterseniz. Suriye'ye Yardım Köprüsü adında bir kampanyanız var.
Evet.
E, nedir? E, sivil toplum kuruluşları platformu olarak bunu yapıyorsunuz.
Evet.
Bu projeden, bu kampanyadan bahsedelim biraz.
Evet. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok önemli bir konuya temas ettiğiniz için. Ee, oraya hemen çok küçük bir başlık açarak geçeyim. Biz e, Başakşehir'de aşağı yukarı kırk yedi tane derneğin ve dernek, vakıf, e, muhtarlık, site yönetimleri gibi kırk yedi kuruluşun bir araya gelerek oluşturmuş olduğu bir e, sivil toplum kuruluşları platformu diye bir çatımız var. Biz e, her ay düzenli olarak her ayın ilk haftası toplanırız. E, ilçemizle alakalı, mahallelerimizle alakalı konular, sorunlar, problemler varsa konuşulur. Sıkıntılı olan insanlar varsa bunların sıkıntılarına yardımcı olmak üzere bir komisyon oluşturulur. Gerçekten e, yani bir ilçenin bir ilçede olmasını arzu ettiğimiz, belki her ilçenin olmasını arzu ettiği bir platformdur bu. E, bizim son iki ay önce yine masaya yatırdığımız konu özellikle bu Suriye'de yaşanan dramla alakalı. Ee, Suriye'de gerçekten çok büyük bir dram yaşanıyor öncelikle.
Evet, bu kanayan yaramız oldu gerçekten.
Bu işin evet yani di, olay sadece di, dini olay da değil. Yani orada yaşayan Müslim, gayrimüslim, Hristiyan, Yahudi her türlü insan var şu anda çok zor şartlar altında.
Hı hı. İnsani çerçevede her şeyden önce.
Yani evet, insani çerçeveden baktığınız zaman yani o savaş ortamından dolayı çalışamayan, işine gidemeyen, evine aş ekmek getiremeyen milyarca, milyonlarca insan şu anda yaşıyor.
Hı hı.
Ve sınırlarda, kamplarda, çok zor şartlarda yaşayan, bir ekmeğe muhtaç olan insanlar var. Biz de bu e, hadiseye tabii ki duyarsız kalamazdık. Türk toplumu e, gerçekten yardımsever e, bir toplumumuz var. Bu yönümüzle gerçekten gurur duyabiliriz. Yani kanayan bir yara gördüğü zaman mutlaka e, merhem olmak isteriz. Toplumun genel yapısında bu var. Biz de Başakşehirli olarak, o toplumun bir parçası olarak bu konuya neler yapabiliriz, bizim üzerimize ne düşer diye bir e, çalışma başlattık. Bu konularla alakalı komisyonlar kurduk. E, biz de Başakşehir'den çıkan üç tane bir kampanya başlattık. Bir, Türkiye'nin her tarafından yayılan bir, bir çuval unla bir battaniye kampanyasına biz de katıldık Başakşehir olarak. Bu herkesin gücü nispetinde yetmiş lira banka hesabına yatırarak katılabileceği bir kampanyaydı. İki, e, oradaki çocuklarımıza, Suriyeli çocuklarımızın üşüyen, e, bu belki bu şartlarda kıyafet bulamayacak çocuklara gerek birinci el, gerek ikinci el çok temiz kullanılmış kazak, mont, kaban, yani kışın e, soğuktan koruyabilecek bir takım kışlık kıyafetlerden oluşan bir yardım paketinden E, böyle bir kampanya açtık ve çocuklarımıza dedik ki hadi siz de bu e, kampanyanın bir tarafından siz de katılın. Siz de Suriyeli çocuklara bir mektup yazın. Yani o kıyafetlerin içerisine o mektubu koyun.
Hı hı.
E, tabii şeyin dili olmaz. Yani e, çocuklarımız da yani böyle böyle büyüyecekler ve böyle yetişecekler, duyarlı olacaklar. E, bu kampanyada çok güzel bir ilgi var. Bir de Türkiye'de şu anda hiç olmayan, biz farklı bir kampanya daha başlattık Başakşehir'de. E, bir yardım kumanyası da komşumuza diye. Mesela e, her marketle, bütün marketlerle Başakşehir'de bulunan on dört e, şubeyle e, gittik tek tek bunlarla anlaşmalar yaptık. Ve e, aynı standartlarda, aynı kolilerde, yani düşünün Ramazan kolisi düşünün, Ramazan kumanya paketi. Böyle bir kumanya paketini otuz T L karşılığında, yani aslında normalde içindeki ürünler kırk kırk beş liraya bulan ürünleri biz marketlerden otuz lira karşılığında anlaşarak vatandaşlarımız kendine evine e, ürün alırken bir yardım kolisi de Suriye'deki komşumuza, akrabamıza göndermek üzere marketten geçiş yapıyorlar, e, ücretini ödüyorlar ve biz o marketlerde biriken yardım kolilerimizi, hedefimiz elli bin koli e, Suriye'ye yardım göndermek, yardım kolisi göndermek. E, bu kampanyada gerçekten çok ilgi alaka oldu. Ben gerçekten Başakşehir'de oturan, Başakşehir'in dışından da bizi seyreden e, tüm izleyicilerimizden de. E, çünkü bugün onların başına, yarın Allah göstermesin, her, hepimizin başına her şey gelebilir.
Hı hı.
Onun için yardımlaşma adına e, böyle bir kampanyada bulunmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı. Gerçekten çok e, güzel, anlamlı ve önemli bir proje.
Evet.
E, sivil toplum kuruluşları da son e, yıllarda her geçen gün e, güzel noktalara geliyor.
Evet.
Evet, e, dış ülkelere baktığımızda bu anlamda daha ilerideler belki ama biz de iyi gidiyoruz.
Gerçekten. Yok, çok iyiyiz. Yani ben evet.
Gerçekten hani devletin e, ulaşamayacağı, ulaşamadığı, belki e, farkına varmadığı bazı noktaları sivil toplum kuruluşları olarak elimizden geldiğince gönlümüzle e, çalışıyoruz.
Evet. Aynen. Aynen öyle. Yani dünyanın anlayamadığı, ben çok özür dilerim hemen burada şey yapmak istiyorum. Dünyanın anlayamadığı bir bizim bir tarafımız var Türk toplumunun. Gerçekten yani dünyanın neresinde olursa olsun, bakın Arakan'da, Açe'de, yani nerede, Pakistan'da, yani Müslüman toplum olsun olmasın. Bir yerde bir kanayan bir yara varsa mutlaka bizim e, Türkiye'deki kardeşlerimiz mutlaka oraya el uzatmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bizim bu gerçekten bu özelliğimize dünya şaşıyor. E, bir taraftan da hayran kalıyor.
Hı hı. Evet, çok e, az vaktimiz kaldı. Hatta bitmek üzere. E, kısaca e, Haberşehir gazetenizden bahsedelim. E, Başakşehir'de yerel bir gazete çıkartıyorsunuz.
Evet.
Zannediyorum iki haftada bir e, ücretsiz olarak e, böyle bir hizmetiniz var.
Evet.
Kısaca ondan bahsedelim hemen.
Haberşehir Gazetesi e, tabii Başakşehir bölgesinde önce ayda bir yayınlanmaya başlayan, e, Ağustos iki bin on ikide yayın hayatına başlayan bir e, yayın organımız var. Biz e, ona başlarken de şunu istedik. E, gerçekten dünyanın, yine demin dünyadan bahsetmiştik, yine hemen kısaca söyleyeceğim. Dünyanın her tarafında yerel medya gerçekten belki de ulusal medyanın bir adım önündedir.
Hı hı.
İnsanlar yerel medyaya çok önem verirler ve mutlaka e, yerel medyadan birçok konuları e, almaya çalışırlar. Biz de Başakşehir'de e, kamuoyu oluşturabilmek için, yani olumlu ya da olumsuz, bakın iyi şeyler yapılıyorsa iyi, iyi olan şeylere destek olmak gerekir. Demin bahsettiğimiz konular gibi.
Eğer bölgenizde yanlış bir şey görüyorsanız onu, onunla alakalı onun düzelmesi için kamuoyu oluşturmanız gerekir. Bu zaman bu durumda da sizler gibi e, yayın organları ve yerel basına ihtiyaç var. E, yani ulusal yayınların her yere e, eğilebilmesi, her yerin yarasına e, parmak basabilmesi mümkün değil. Yani Türkiye'deki büyük yayın organlarından bahsediyorum. Ama yerelde bir sizin yayın organınız varsa bu sorunların giderilmesinde cidden çok aktif rol oynayabilir. Hı hı. Biz de bunu düşünerek bölgemizde böyle bir yayın organını başlattık. Haberşehir Gazetesi ve e, yani okuyan, bilen, çünkü Başakşehir'de gerçekten ulusal medyada yazı yazan, genel yayın yönetmenliği yapan, gazeteci olan çok büyüğümüz var. Yani bugün televizyonlarda izlediğimiz, her gün belki gördüğümüz simaları biz Başakşehir'de komşu olarak ağırlıyoruz.
Hı hı.
E, bunlardan da aldığımız mutlaka istişareler yapıyoruz. Onların fikirlerinden istifade ediyoruz. Gerçekten ulusal bazda kalitede bir yayın organı çıkardığımız için çok mutluyuz. Bu da şu anda on beş günde bir, inşallah hedefimiz Mart Nisan ayından sonra haftalık olması.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii günlük hayal ediyoruz ama onun ne zaman olacağını bilmiyoruz ama mutlaka haftalığa geçeceğiz.
Evet, e, güzel çalışmalar gerçekten. Başakşehir adına, Başakşehir'deki bütün e, sıkıntıları, olumlu, olumsuz her şeyi aktarmak adına güzel bir çalışma.
Evet. Evet. Evet.
Zamanımız bu kadar. Çok teşekkür ederim. En son olarak e, şunu hatırlatalım hemen. E, başakşehirmedya nokta com'dan e, sizin internet haberciliği yapıyorsunuz.
Evet.
Bunu da buradan vermiş olalım. Başakşehir'le ilgili haberi almak isteyen izleyenlerimiz başakşehirmedya nokta com'dan e, sizin internet haberlerinize ulaşabilirler.
Evet. Tabii günlük, anlık haberlerimize ulaşabilirim.
Çok sağ olun geldiğiniz için.
Ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten böyle bir fırsatı bize de vermiş olduğunuz için e, çok sağ olun. Ben de sizin yayınlarınızı bundan sonra e, inşallah daha fazla seyretmeyi <laughs> taahhüt ediyorum. Abone olacağız. Bu vesileyle tekrar ben hemen e, baş, yayının başında söyledik ama bir daha söyleyelim. Mevlid Kandillerini herkesin izleyicilerini tebrik ediyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyenler, bir Sektörel daha burada bitiyor. Yarın on beş otuzda tekrar buluşmak üzere.